Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu eski anakarttan yeni anakarta geçenler bir sorunla karşılaşıyor. Eski anakart 775 pinli anakartların fanları yeni anakartlara olmuyor. i serisine. Peki ne yapacağız? Bu fanları çöpe mi atacağız? Tabii ki hayır. Ne yapıyoruz? Mahallemizdeki en yakın hırdavat dükkanına gidiyoruz. Hemen oradan şöyle gördüğünüz gibi 4 tane vida ve somun alıyoruz. Bunları anakartın altından geçirerek, altındaki delikten geçirerek ne yapıyoruz? Anakarta sabitliyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi bu vidaları da fanın ayaklarını söktüğümüz yerden geçirip üst taraftan normal vidalıyoruz. Bu kadar basit. Başka bir videoda görüşmek üzere.